Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı sınava bir hafta kala çalışmalarımız nasıl olmalı ve metinler imlasız mı olacak gibi önemli başlıklara değinmiş olacağız arkadaşlar. Ben sizler için her zaman en iyi şekilde bilgileri aktarmaya çalışmış olacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden, süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Peki bu videomuzun içeriğindeki başlıklar neler olacak isterseniz şöyle bir toparlayayım sizlere. Ondan sonra videomuza başlamış olalım arkadaşlar. Sınava nasıl çalışmalıyız? Çakışan sınavlar çözümü nasıl olmalı? Hocam ben icra katibine gireceğim, zabıt katibine gireceğim. İkisi çakışıyor. Bunun hakkındaki çözümümüz nasıl olacak? Bunun hakkında konuşmuş olacağız. Metinler imlalı mı olacak, imlasız mı olacak? Bunlar hakkında konuşmuş olacağız. Bu ciddi anlamda çok kez oldu çünkü. Ve sınava hangi kıyafetle gitsem daha iyi olur gibi sorular çok aldım. Buna da yanıt bulmaya çalışmış olacağız arkadaşlar. İsterseniz ilkinden başlayalım. Sınava nasıl çalışmalıyım? Son bir hafta nasıl bir çalışma yürütmeliyim gibi soruya değinmiş olalım arkadaşlar. M5 Bilişim sitesini tanıtmıştım daha önceki videomda. M5 Bilişim sitesi hakikaten çok güzel bir site. Sizler oradan çalışmanızı yürütebilirsiniz. Bazıları ilk 30 metnin var olduğunu söylüyor. Diğer geriye kalan 40 metnin var olmadığını söylüyor arkadaşlar. Hiç önemli değil, zaten sizler oradan yeni metin yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum işte 32. metni sizler oradan kopyalayıp yapıştırabiliyorsunuz. O metni motamot sizler çalışmış olabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki çalışmalarımı nasıl sürdürmeliyim? Yani günde kaç saat çalışmalıyım? Hangi aralıklara çalışmalıyım? Bunun hakkında konuşalım biraz da. Arkadaşlar sürekli çalışırsanız, böyle 2 saat 3 saat boyunca sürekli yazmaya çalışırsanız sizler yorulmuş olursunuz ve iyi bir performans ortaya koymayabilirsiniz. Hani gerçek performansınızı bu şekilde ortaya koymayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hani ara ara çalışın. 1 saat 1 saat çalışın. Günde hani 3 farklı saatte toplamda 3 saat olacak şekilde çalışırsanız muazzam olur. Eğer vaktiniz yoksa yarım saat aralıklarla toplamda 1,5 saat günde çalışırsanız yine güzel bir rakama ulaşmış olursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Toplamda farklı 70 metin var. Bu 70 metinin hepsine zaman ayırmaya çalışın. Hani sadece ilk 20'sine, ilk 30'una, ilk 40'ına bakmayın arkadaşlar. Çünkü size hangi metinin denk geleceği hiç belli olmayacağı için farklı 70 metine de zaman ayırmaya çalışın. Hani metinlerin hepsine hakim olmaya çalışın sevgili arkadaşlarım. Peki sınavlarım çakışıyor. Çakışan sınavlara nasıl çözüm bulacağız? Bir tanesine girmeyecek miyiz? Yoksa her ikisine girebilir miyiz gibi birçok soru alıyorum arkadaşlar. Sizler atıyorum Antep'te ikamet ediyorsunuz. Adana'da sınavınız da var. Hem Antep'te hem Adana'da sınavınız var aynı günde. Biri icra katibi, biri zabıt katibi.
Sizler nerede ikamet ediyorsanız arkadaşlar oraya dilekçenizi sunun. Yani komisyonla görüşün, komisyonla irtibata geçin. Bir şekilde dilekçenizi verin. Mail yoluyla, faks yoluyla artık nasıl olacaksa. Onu ertelemeye çalışın arkadaşlar. Bir tanesini aradınız, o izni vermedi mi? Diğerini arayın. Bir şekilde izni almaya çalışın arkadaşlar. Hani eskiden bu çok daha kolaydı. Ama şu süreler biraz zorlaştırılmış olabilir arkadaşlar. Artık şansınızı deneyeceksiniz. İnşallah komisyon iyi çıkar ve erteleyebilirsiniz. Hani benim tanıdığım dostlarım var. Mesela ertelemiş olan dostlarım var. Aynı güne çakışmış olan. Bir tanesine dilekçesini verdi ve ertelemiş oldular. İnşallah size de bu şekilde kolaylık sağlar diye umut ediyorum sevgili dostlarım. Peki metinler imlalı mı olacak, imlasız mı? Yani büyük harf, küçük harf, virgül falan filan. Hani bunlara dikkat edilecek mi? Hayır arkadaşlar. Düz metin şeklinde herhangi bir büyük harf, küçük harf falan filan olmayacak. Yani virgüllere virgüllere dikkat etmeyecekler. Yani imlasız olacak arkadaşlar. Bu bilgiyi size vermek istiyorum. Çok kez soruldu bu. Bunun yanıtını da bu şekilde vermiş olayım sizlere arkadaşlar. Peki sınava hangi kıyafetle gitmeliyim? Peki takım elbise mi giymeliyim acaba gibi birçok soru geliyor arkadaşlar. Hani takım elbise değil de hani biraz uygun biçimde giderseniz, eşofmanla falan değil arkadaşlar. Normal öyle keten pantolon olur, kumaş pantolon olur, renk uyumu olur. Hani biraz daha uyumlu gitmenizde fayda var. İlla takım elbise giymenize gerek yok arkadaşlar. Hani takım elbise de giyebilirsiniz, sorun olmaz. Ama illa ki takım elbise giymek zorunda değilsiniz. Biraz uyumlu olsun, biraz tertipli olun, düzenli olun. Yeterli olmuş olacaktır arkadaşlar. Hani kot pantolon giyemez miyim gibisinden soru gelecek bu kez. Hani giyebilirsiniz sevgili dostum. İstersen şort giy. Hani buna kimse karışmaz, tamam mı? Ama hani ne kadar düzenli olursan, ne kadar tertipli olursan senin için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum sevgili dostum. Yine duyumlar aldıkça sizlere paylaşmış olacağım. Farklı farklı önemli duyurular geldikçe sizlere paylaşmış olacağım arkadaşlar. Ha bir de şu çok soruldu arkadaşlar. Sınavlar ertelenecek mi acaba gibi birçok soru aldım. Hayır arkadaşlar, hani ertelenmiş olsaydı bugüne kadar bir duyuru gelirdi. Duyuru gelmediği için de ertelenmemiş olacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yine farklı bilgiler aldıkça sizlere paylaşmış olacağım arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden, çalışmalardan, sözlü mülakat çalışmalarından haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.